Ne arıyorsunuz lan? Çıkmışlar piyasaya. He. Gel. Çıktınız mı? Hani şey nerede lan? He? He? Yok mu lan görünürde? Kardeşi burada da. Şu kardeşi. Gel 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 gel. Sen götürürlerse üzülürüm ya. Sevimli olunca alıyorlar. Bu kardeşi de. Alıştın mı? Bu da yeni gelen işte. Kardeşin nerede? Şşt, bak bak. Bak yeni geldin işte anlaşıldı. Kaçıyor hemen. Tüh. Şşt. Dur. Dur kızım. Ulan vuralım senin arabana. Yeni dokunduydum. İşte kardeşi burada da. Nasıl koymuşlar? Tüh. Ne kadar sevimliydi lan. Şu kardeşi işte. Şşt, şşt. Şşt, şşt. Bak. Şşt. Niye kavga ediyorsunuz oğlum lan? Tüh.
Ne oldu? Şşt. Hemen onun içine giriyor. O da öyleydi. Gel kızım gel. Gel. Gel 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 gel. Çıkar mı diye bekliyor işte. Yok. Olsaydı şimdi kırk defa çıktıydı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu aradan çıkıp geliyor.
Kurban olurum seni gel. Senin tintin gelen bacaklarını severim. Gel. Gel. Nasılsın? He? İyi misin? Gel. Gel. Bismillah. İyi. Var var. Sana yetecek kadar var. İyi. Oo! Oo! Üç tane. Üç. Gel. Gel. Üzülüyordum hani. Yaş mamayı biraz bugün fazla kullandık. Ee, Bismillah. Gel. Kusura bakmayın ayağımla gittiğim için. Heh. Hı. Sen yemek yiyene kadar ben bir şeylere bakacağım, tamam? Şimdi bu alışkın ya yaş mamaya. İnsanın zoruna gidiyor. Yaş mamasız gelince. Onda biraz fazla tükettik bugün arkadaşlar. Bunun da ihtiyacı var. Bunun bebekleri var. Nerede olduğunu bilmiyoruz da. Şu bir. Şu iki. Dur. Burası benim evime çok uzak. yetmiş beş seksen kilometre var arkadaşlar. Ama ben hani yanlış anlamayın, bu bunun için de değil. Ama gel. Seviyor musun beni lan? Su, sular var arkadaşlar, rahat olun. Hı. Hı. Sen ye de ben bir bebeklere bakayım bakalım. Ha, yazık. Onlara da veriyorum arkadaşlar. Onlar yaklaşmaz. Gel. Var altı yedi tane var burada. Hay kurban olurum seni yaradana. Git de yemeğini ye. Gel belki gösterin.
Bu taraftan geliyor. Nasıl kaçıyor? Şimdi bebeğine yaklaşıyorum ki herhalde. Nerede? Nerede spam? Kayaların altındadır. Başka nerede olacak yazık. Buralara çok insan gelmez arkadaş. Çok insan değil, hiç insan gelmez. <laughs> Burada yatmışlar bak. Nerede bebekler? He? Söylemeyecek mi? Gel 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 gel. Kızım niye geliyorsun? Gel neyse hadi yemeğini yiyelim gel. Alman bebeğin korkma gel. Orada yatmışlar ama orada yok. Gel. Gel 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 gel.
Gel, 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 gel. Nereye gidiyorsun oğlum? İyice bana dönmüşsün lan. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. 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 Yazık, zinciri taşıyamıyor ya. Bulamadım mamayı. Arkanda lan. Vay kuzum vay. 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 Şuna böyle. Zinciri taşıyamıyor boynunda. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Çoban köpeği. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Şuna bak hele. Oo, ne olmuş lan, yazık lan. Vay kurban olurum, böyle dolaştırıyorlar lan bunu lan. Vay anasına vay lan. Hayvanın karnı içi birbirinin içine geçmiş. Nefes almadan yiyor.
Neyse geç şimdi bir şey söyler. Zoruma gider. Şuna böyle lan. Vay garibim vay lan. Ulan Allah şuna yaradan razı olur mu lan? Hay garibim benim. Yiyeceğinden fazla bıraktım arkadaşlar. Elden bir şey gelmiyor işte. Allah'tan korkmadıktan sonra ne diyeceğim?